Hoş geldin Fatma.
Hoş buldum Şevval İrem.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni tanımak istiyoruz biraz. Biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki. K T O Karatay Üniversitesi Çocuk Gelişimi ikinci sınıf öğrencisi Fatma Şenel. Okulumuz topluluklarından Çocuk Gelişimi ve Eğitimi Topluluğu'nun başkanıyım. Aynı zamanda okulumuzda asistan öğrenci olarak çalışıyorum.
Bir toplulukta yönetici olmak senin için ne ifade ediyor?
Bir toplulukta yönetici olmak benim için çok özel aslında. Benim çok sıkıntılı geçen bir mezun senem olmuştu. Y K S sınav sonuçları açıklandıktan sonra okulumuza görüşmeye gelmiş, okulumuz hocaları ile görüşmeler gerçekleştirmiştim. Bu görüşmeler sonucunda çocuk gelişimi bölümünü araştırmak istedim ve eve gittiğimde ilk işim çocuk gelişimi bölümünü araştırmak olmuştu. Sayısal öğrencisiyken eşit ağırlıktan tercih yaptım ve çocuk gelişimi bölümüne geldim. Çocuk gelişimi bölümüne gelmiştim ama bölüme hala tam olarak hakim değildim ve tek bildiğim şey aslında kendimi geliştirmek istediğimdi. İnsanın nerede olursa olsun kendini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Topluluk bünyesinde ise hem network çevresinin genişlediğini, hem sosyal çevresi, çevremin genişlediğini, hem de kendimi her anlamda daha da geliştirebildiğimi söyleyebilirim. Aynı zamanda kriz yönetimi gibi, insan ilişkilerinin güçlenmesi gibi, e, artılarının da olduğunu söyleyebilirim.
Topluluğunuzu tanıyalım birazcık. Topluluğun kuruluşundan, kuruluş amacından, senin toplulukla yollarının nasıl kesiştiğinden bahseder misin?
Tabii ki topluluğumuz sıfır on sekiz yaşları arasında normal gelişim gösteren, özel gereksinimi olan, korunmaya muhtaç ve hastanede yatan çocukların tüm gelişimsel özelliklerini göz önünde bulundurarak bu özellikler doğrultusunda birlik ve beraberlik içerisinde etkinlikler yapmayı amaçlıyor aslında. Bu amaç doğrultusunda iki bin on beş yılında Çocuk Gelişimi Bölüm Başkanı Hatice Yalçın Hocamız önderliğinde topluluğumuz kuruluyor. Benim yolum topluluğumuzla okulumuzda sene başlarında kurulan standlar sayesinde kesişti. Topluluğumuza sadece üye olmak için gitmiştik fakat sadece üye olmak istemiyordum. Aktif olmak, arka planda etkinlikler hazırlamak ve bu etkinlikleri hayata uyarlamak istiyordum. Başkanlığa aday olmuştum ve, e, başkan olarak seçildim. Benim serüvenim bu şekilde başladı.
Harika. Çocuk Gelişimi ve Eğitimi Topluluğu kimlere hitap ediyor?
Aslında can alıcı sorulardan birisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocuğun sağlıklı gelişimi ve mutluluğu sadece içinde doğup büyüdüğü ailenin değil, toplumun da sorumluluğunu gerektirir. Bu sebeple yediden yetmişe aslında herkese hitap ediyor.
Topluluğunuz ne gibi faaliyetlerde bulunuyor? Faaliyet alanlarınız neler?
Topluluğumuz kampüs içi ve kampüs dışında çeşitli faaliyetlerde bulundu. Kampüs dışı etkinliklerimize Konya'ya özgü bir gelenek olan Şivlik etkinliğimize örnek verebilirim. Şivlik etkinliğimizde Beyhekim Devlet Hastanesi'ne gitmiş, oradaki çocuklara hediyeler vermiştik. Sadece bunlarla sınırlı kalmak istemedik tabii ki. Oraya giderken yanımızda bize eşlik eden palyaço arkadaşlarımız, bize eşlik eden vantrolog arkadaşımız elinde iki tane kuklayla, e, bize Elinde iki tane kuklayla birlikte bize eşlik eden vantrolog arkadaşımız oldu. Oraya gittiğimizde çocuklara şekerlerini, hediyelerini ulaştırdık. Ardından palyaçolarla bir araya geldiler. Onun arkasından vantrolog arkadaşımız kuklasıyla konuşarak içeriye girdi ve çocuklarla konuşmaya devam etti. Bu şekilde hastanedeki çocuklara ulaşmıştık ve ardından hastaneye ait olan kreşe indik. O kreşte de çocuklara yine aynı şekilde hediyelerini verdik. Palyaçolarla bir araya geldiler. Vantrolog arkadaşlarımızla konuşmalar gerçekleştirdiler ve tüm çocuklar sıraya girip e, vantrolog arkadaşımızla değil, bizimle değil, kuklayla tanışmak için e, sırada beklemişlerdi. Sıraya girip tek tek kuklayla tanıştılar ve ardından çocukları yerlerine aldık. Gitarıyla yanımıza gelen bir arkadaşımız vardı. Arkadaşımız da çocuk şarkıları çalmak için bizimle beraberdi. Çocuklar yerlerine geçtikten sonra arkadaşımız gitarını çıkardı, çocuk şarkılarını çalmaya başladı ve ortada palyaço arkadaşımızla, kuklalarımızla çocuklarımız bir araya geldi ve oyunlar oynamaya devam ettik, danslar etmiştik. Oradaki etkinliğimizi bu şekilde sonlandırdık. Kampüs içi etkinliklerimizde gerçekleştirdiğimiz seminerlere bir de şunu örnek vermek istiyorum. Üç lisemizi okulumuzda ağırlayarak sınav stratejileri uzmanı Şemsettin hocamızla bir araya getirdik. Buradaki amacımız sınav stratejilerinin konuşulacağı, sınav kaygısının konuşulacağı, çocukların kaygı seviyesini biraz daha minimum düzeye indirebileceğimiz, yani aslında yine çocuklara dokunabileceğimiz bir eğitim gerçekleştirmekti. Kampüs içinde yaptığımız etkinliklere de bunu örnek vererek noktalayabilirim aslında.
Çok güzel etkinlikler gerçekleştirmişsiniz gerçekten. Peki en unutamadığınız etkinliğiniz veya en unutamadığınız etkinlik anınız var mı? Bizimle paylaşır mısın bunları?
Tabii ki en unutamadığımız etkinlik ilk etkinliğimizdi. İlk etkinliğimiz olmasından ziyade aslında içeriğini dolu dolu hem eğlendiren hem öğreten bir etkinlik olmasıydı. Dersimiz kapsamında bir ortaokula ziyarete gitmiş, orada bir ders saatinde öğretmenler biz olmuştuk. Çocuklarla etkileşim içerisindeydik. Bu esnada yardıma ihtiyacı olan çok fazla çocuk gözlemledik. Bunlara şu şekilde örnekler verebilirim. Kimisinin üzerinde hiç ceket yoktu, kimisinin üzerinde annesinin, babasının, ablasının ceketi vardı. Hatta çocuklardan birisinin üzerindeki ceket çok büyük olduğu için altından içeriye doğru katlamış, kıvırmış ki büyük olması, büyük olduğu belli olmasın diye. Bu şekilde çok fazla çocuk gözlemlediğimiz için bizim aklımızda zaten direkt çocuklara yardım etmeliyiz düşüncesi belirmişti. Okula geldiğimizde arkadaşlarımızla bir araya gelerek görüşmeler gerçekleştirdik ve bunu bir etkinliğe çevirmeyi düşündük. Bu kapsamda daha fazla çocuğa ulaşabilecektik. Öncelikle okul müdürü ile daha sonra okulun rehberlik hocaları ile iletişime geçtim. Yardıma ihtiyacı olan çocukların listesini talep ettim. Artık elimizde yardıma ihtiyacı olan çocukların sayısı vardı. Bu sayı doğrultusunda öncelikle bot sponsorluğu bulduk. Montlar için ciddi bir para birikimi sağladık. Şekerlemeler aldık, hatta şekerlerimizi bile süslemiştik.
Arka plandaki organizasyon tamamlandığı için artık okula gitme vakti gelmişti. Okula gittiğimizde ise okulun bahçesinde bir tren vagonu vardı. Bu tren vagonu içerisinde de masalar, sandalyeler konumlandırılmıştı ve orası yüzlerce çocuğu alabilecek büyüklükte bir yerdi. Hediyeleri vermek üzere tren vagonuna, tren vagonunda çocuklarımızı ağırladık. Çünkü evet biz bu etkinlikleri ders esnasında yapmayı planlamıştık ama teneffüse denk gelirse eğer dışarıya çıkan çocuklarla vagonun içerisinde bizim yardımda bulunduğumuz çocuklarımız bir araya gelirse çocuklarımız kendini kötü hissetmesin, utanmasınlar ya da çekinmesinler diye bu şekilde bir süreç izledik. Tren içerisinde, tren vagonun içerisinde çocuklara hediyelerini verdikten sonra içeriye geçtik. İçeride ise şekerci ablalarımız taçlarını takmış, kollarına sepetlerini almış bir vaziyetteydi ve tüm sınıfları tek tek dolanarak çocuklara şekerlemelerini e, ikram ettiler. Bunun da ardından okulda bir seminer gerçekleştirdik. Aslında seminer gibi değil ama çocuğun yüreğine dokunabilmek, çocukta bir farkındalık yaratabilmek, bu konuyu onun zihnine yerleştirebilmek adına bedenime dokunma başlığı altında bir eğitim verdik. Bu eğitimi oraya gitmeden hazırlanmış olduğumuz slaytımız ve şarkımız ile destekledik. Buna ek olarak bedenime dokunma başlığı altında küçük bir tiyatro diyebilirim aslında. Küçük bir tiyatro gerçekleştirdik ve çocuklarda farkındalık yarattığımızı düşünüyorum. Ee, dediğim gibi hem eğlendiren hem öğreten bir etkinlik yapmak istemiştik ve arada bu şekilde bir farkındalık yaratmak istedik. Bunun ardından daha önce okul müdürüyle konuştuğumuz ve tüm aşamalarını tek tek kararlaştırdığımız için e, öğle arasında tüm çocuklarımız bahçeye çıktı. Tüm çocuklar bahçedeyken okuldan ilk önce Hayat Bayram Olsa şarkısını talep etmiştik ve okuldan bir anda şarkı çalmaya başladı. Çocuklar dışarıdaydı. Biz daha üzerlerine balonlar atacağız, farklı etkinliklerimiz var ama o esnada çocuklar zaten e, hemen dans etmeye başlamışlardı, kıpır kıpırlardı. Kimi oyun bile kurmuştu hatta bir köşede. Biz de bu esnada okulda şarkı çalıyor, tüm çocuklar dışarıda ve biz de okulun üst katlarından çocukların üzerine balonlar yağdırmaya başladık. Ee, çocuklar hem dans ediyorlardı, kimisi balonu yakalamaya çalışıyordu, kimisi balonları patlatmaya çalışıyordu. Görsel bir şölen oluştu aslında orada. Çocuklarla birlikte e, danslar etmeye başladık. Hatta okulun hocaları bize katıldığı için çok mutlu olmuştuk. Okulun hocaları bile bizimle dans ediyordu bir ara. E, etkinliğimizi bu şekilde sonlandırdık. Buna ek olarak şunu söyleyebilirim. En unutamadığım anım da aslında bu etkinlikte yer alıyor. Bu da trenin içerisinde, tren vagonun içerisinde bir çocuğa hediye verirken aramda geçen bir diyalogdan ibaret. Elimizde bir kırmızı bot kalmıştı ve bir de erkek çocuğumuz vardı. Biz renginden dolayı acaba beğenmez mi düşüncesi içerisine girmiştik. Çünkü karşımızdaki bir erkek çocuğuydu. Çocuk geldi, oturttum öncelikle masaya. Masaya oturduktan sonra eğildim ve izin istedim ayakkabısını çıkarıp botunu giydirebilmek için.
İzin verdi. Tam ayakkabısını çıkardım. E, o esnada çorabının yırtık olduğunu gördüm. Bana bir anda yüzüme baktı. Daha sonra tekrar eğildi ve aa bak orada ne var diyerek aslında dikkatimi başka bir noktaya çekmeye çalıştı. Ben etrafa bakarken anladığım için etrafa bakmaya devam ettim ve o esnada hemen botunu giymişti. Diğer ayakkabısını da çıkardı ve bana seslendi. Artık bakabilirsin, giydirebilirsin dedi. Eğildiğimde ayakkabısını giydirdim, botunu giydirdim. Ayağa kalktı, teşekkür etti öncelikle ama gözleri doluydu ve bana dönüp bir tane sarılabilir miyim diye sordu ama aynı bu şekilde. Bir tane sarılabilir miyim dedi. Geldi sımsıkı sarıldı bana ve teşekkür etti. Ardından babasının çok mutlu olacağını, ayağının üşümeyeceğini söylemişti. En etkilendiğim anlardan birisiydi. Yani bunu sadece etkinlik bazında veya e, bu konum için değil de hayatımda da unutamayacağım anlardan birisi olmuştu aslında.
Evet, gerçekten çok duygulandıran bir anmış. Çok ben de <laughs> duygulandım şu an. Peki gelecek dönemlerde nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz? Ne tarz etkinlikler yapmayı planlıyorsunuz?
Gelecek dönemlerde çeşitli etkinlik faaliyetlerimiz, çeşitli etkinlik planlamalarımız bulunuyor. Öncelikle onaylanan ve gerçekleştirmeyi planladığımız etkinliklerden bahsetmek istiyorum. Önümüzdeki dönemlerde iki Nisan Otizm Farkındalık Günü için bir seminer vermeyi planlıyoruz. Bu seminer içeriğinde de otizmli çocuklara nasıl yaklaşmalıyız, otizmli çocukların davranışları nasıldır gibi alt başlıklara yer vereceğiz. Bunun haricinde yirmi üç Nisan etkinliğimiz bulunuyor. Fakat çocuklarla yapabileceğimiz etkinlikler aslında sınırsız ve bir çocuk gelişimci olarak yaratıcılığımızı konuşturmamız ve çeşitli etkinlikler planlamamız gerekiyor. Geçmiş yıllardaki etkinliklerden farklı olması için bir tiyatro gösterisi yapmayı planlıyoruz. yirmi üç Nisan günü içerisinde okulumuzda ağırlayacağımız çocuklara bir tiyatro gösterisi gerçekleştireceğiz ve bu tiyatroda yer alacak öğrencilerin hepsi çocuk gelişimci arkadaşlarım olacak. Bu sayede de farkındalık kazandırabileceğiz ve e, çocukların yüzünde aslında yine birer tebessüm olabileceğiz. Çünkü sadece tiyatro yapmak veya çocuklarla sadece aktiviteler yapmak da değil, aynı zamanda kostüm giyen palyaço arkadaşlarım yer alacak. Yine vantrolog gösterimizi tekrarlayacağız. Bu şekilde bir yirmi üç Nisan gösterisi planlıyoruz. Bunun haricinde bir projemiz var, ondan bahsedebilirim. Mavi Kapak projesi yapmayı düşünüyoruz. Aslında geçmiş senelerde defalarca kez yapılmış bir proje bu. Ama buna da farklılık katabilmek amacıyla şu şekilde yapmayı planlıyoruz. Evet, Mavi Kapak projesi gerçekleştireceğiz. Bu aslında daha önce defalarca kez yapılmış bir e, proje. Fakat sadece mavi kapak toplayıp çocuklara veya yetişkinlere bir tekerlekli sandalye almak değil, bunun haricinde farkındalık da yaratmak istiyoruz yine. Bunun için de şu şekilde düşünüyoruz. Öncelikle ortaokullara, ilkokullara, liselere farkındalık kazandırabilmek adına gittiğimizde onlara eğitim vermek. Mavi kapak nedir? Neden toplanmalı? Toplandığında nasıl tekerlekli sandalyeye dönüştürülebiliyor? Yani biz o mavi kapağı nasıl alabiliyoruz? Hatta bunun da yanı sıra mavi kapağı neden toplamalıyız ve E, mavi kapağı topladığımızda kaç mavi kapak e, bir tekerlekli sandalyeye tekabül ediyor gibi sorulara ce-, soruları cevaplandıracağız aslında vereceğimiz eğitimlerde. Çünkü okula bir kutu koyduğunda oraya gidip o çocuk neden kapak atsın? Öncelikle bunun bilincini oluşturmalıyız ki, öncelikle bunun temelini atmalıyız ki o kapaklara erişim sağlayabilelim. Ve gerçekten çocuklar bilinçli olduğu için aslında bunu yapabilsin. Bu şekilde bir mavi kapak projemiz bulunuyor. Yani şu şekilde toplayabilirim aslında bunu da. En başta da söylediğim gibi sıfır on sekiz yaş çocuğu ve çocuklar da hariç aslında farkındalık yaratabilmek adına çocuk gelişimciler olarak her alanda yer alıyoruz.
Çok güzel. Umarım güzel etkinliklerle yolunuza devam edersiniz. Son olarak aday öğrencilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Aday öğrencilerimize okulumuzun maddi manevi her anlamda bize destek olduğunu, akademik boyutta çok değerli hocalarının olduğunu, ya her anlamda aslında öğrenci canlısı bir okul olduğunu söyleyebilirim. Ben buraya geldiğim için çok mutluyum. Umarım herkes için hayırlısı olur.
İyi ki geldin Fatma. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim.